Suriye'ye gidelim. Ee, Türkiye zaten Suriye'ye gidiyor geliyor. Hamas ve Suriye arasında e, hükümetler arası diyalog var. Diyalogların gelişmesiyle birlikte ilişkilerinde normalleştiğine dair vurgular var. E, Halil El-Hayya liderliğinde heyet ve bazı Filistinli gruplar Suriye'de kiminle görüştüler? Beşar Esad'la görüştüler. Esad kimdi? Suriye'nin şu anki devlet başkanı.
Hamas ve Suriye yönetimi arasında normalleşme süreci tamamlandı. Hamas yöneticilerinden Halil El-Hayye liderliğindeki heyet, Suriye'nin başkenti Şam'da Beşar Esad'la görüştü. Görüşmede her iki taraf geçmişte yaşananları geçmişte bırakma konusunda mutabık kaldık vurgusu yaptı. Hamas yetkilisi Şam ziyaretinden önce Türkiye ve Katar'la temas kurduklarını söyledi ve Esed'le normalleşme konusunda olumsuz bir yanıt almadıklarını dile getirdi. Halil El-Hayye ayrıca eskiden olduğu gibi Hamas ve Suriye arasında ortak çalışmaların başlayacağını belirtti. Müslüman ülkelerin Kudüs davasına rağmen Siyonist İsrail'in normalleşmesine vurgu yaparak, bizim normalleşmemiz İsrail'in karşı hamlelerine bir yanıttır ifadelerini kullandı. Beşar Esed de Hamas'ı yeniden Şam'da görmekten memnun olduğunu ve ilişkilerde yeni bir sayfa açıldığını söyledi. Bilindiği üzere Hamas ve Esed yönetimi arasında Suriye İç Savaşı'ndan önce sıcak ilişkiler vardı. Suriye'de Hamas'a ait üsler bulunuyordu ve Hamaslı direnişçiler Suriye ordusuyla koordineli bir şekilde çalışıyordu. Hamas'ın siyasi büro başkanı Halit Meşal de Şam'da yaşıyordu. Ancak sıcak ilişkiler iç savaşın başlamasından birkaç ay sonra bozulmuştu. Hamas, Esed güçlerinin sivil halka karşı şiddet uygulamasını kınamıştı. Ardından Hamaslı yöneticiler ve savaşçılar Suriye'den çekilmişti.
أن نفتخر.